Sayın seyirciler, yolsuzluk operasyonundaki bazı detaylar insanı şaşırtıyor. Bir iddiaya göre rüşvet alan memurlardan biri bankaya yatırılan rüşvet parasından kesilen beş lirayı bile sonradan tahsil etmiş. Buyurun izleyelim efendim. Kolay gelsin kardeşim.
E, İyi günler efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bir miktar para transfer edecektim de.
Hay hay, havale mi yoksa E F T mi?
Yok, bizimkisi rüşvet.
He, anlaşıldı efendim. Nakit mi yoksa vadesiz hesaptan mı çekip yatıracağız?
Yok, vadesiz hesaba hiç dokunmayın. Benim bir rüşvet hesabım var, parayı oradan yatıralım.
Anlaşıldı efendim. E, rüşvetiniz ne kadardı?
beş yüz bin liracık.
beş yüz bin lira. Hemen işleminizi gerçekleştiriyorum.
Yalnız biraz acele edelim. Rüşveti hemen yatırman lazım da.
E, tabii. Yalnız işlem ücreti olarak beş liralık bir kesinti olacak.
Dur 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 dur.
E, ne oldu efendim?
Sakın rüşvetten kesme o beş lirayı. O beş lirayı ben öderim cebimden. Sonra sıkıntı oluyor. Vay efendim, niye eksik geldi bu rüşvet? Rüşvetinizi tam yatırmadığınız için işleminizi gerçekleştiremiyoruz falan filan. Yok kardeşim, ben en iyisi öderim bu beş lirayı. Sonra onların ağız kokusunu çekemem. Al sen bakayım şunu.
Çok teşekkür ederim efendim. E, evet, rüşvetiniz verildi. Hayırlı olsun.
Sağ ol canım benim.
E, efendim, bankamızın son kredi fırsatlarından yararlanmayı düşünür müsünüz acaba?
Bireysel ihtiyaç kredisi mi? Yok, ben almayayım.
<laughs> İhtiyaç kredisi değil efendim bu. Yeni çıktı. Yolsuzluk kredisi.
Yolsuzluk kredisi mi?
Evet.
Vay be, insan duyunca bile heyecanlanıyor ha. Yolsuzluk kredisi ha. Ulan bir rüşvet daha mı versem kredi çekip acaba?
<laughs> Çekin çekin. Bütün rüşvetler size feda olsun. Yolsuzluk kredisi ne güne duruyor değil mi?
Eh, madem başladık o zaman yapalım bir yolsuzluk daha. Ver bakalım şu krediyi.
Verdim gitti. <laughs>
<laughs>